Bence siyah daha çok yakışmıştı.
Nasıl?
Yani fotoğraf falan paylaşmışsın ya, sizce hangisi olsun diye. Bence siyah olan daha güzeldi elbise.
Ha. Evet bence de ama herkes bunu seçti.
Bence sen herkesin düşündüğü şeyleri önemsemeyi biraz bırakıp daha çok kendi düşündüklerini önemsesen daha iyi olur.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
Biliyor musun zaten ne zaman böyle bir oylama başlatsam en sevdiğim en az seçiliyor. Acaba arkadaşlarım gıcıklığına beni çirkinleştirmeye mi çalışıyor?
Bilmem. Belki de çekemiyorlardır güzelliğini. Güzel olmanı yani. Hatta bana kalırsa yazın paylaşmış olduğun topuz saçta örgüden daha iyiydi mesela.
Evet işte evet. Heh. Sonunda benimle aynı düşünen biri ya. Ben de diyorum acaba ben ben mi zevksizim?
O ne? Ha? Ne o?
Şey, hani ben fotoğraf paylaşıyorum ya o mu bu mu diye. Ondan bahsediyorduk.
Ha. Seninle ne alakası var?
Hiç. Bir alakası yok. Normal bir insan gibi ben de kendi fikrimi söylüyorum sadece.
Bir dakika ya. Seni ne ilgilendiriyor ki benim sevgilimin tercihi? Sana ne?
Berk ben onları beni takip eden herkese soruyorum.
Sen takip etme kardeşim. Sen cevaplama da. Bu çocuk seni takip de etmesin Aybike, istemiyorum, tamam?
Şişt. Aslan, istersen onu birazcık Aybike'ye bırak da kendi karar versin, değil mi?
Oğlum bak beni delirtme, seni mahvederim burada. Takip etmeyeceksin diyorum sana, tamam mı?
Berk dur saçmalama.
Oğlum, bak Ömer'e söz verdim. Olay çıkarmayacağım diye söz verdim.
Hı?
O yüzden istersen sen biraz sakin ol da sevgilin aslında nasıl bir insan olduğunu hatırlamasın. Tamam? Kusura bakma Aybike.
Ömer'e söz vermişmiş. Kimsin lan, söz vermesen ne olur oğlum sen ha?
Şş. Ya sen delirdin mi? Ne yapıyorsun?
Sen bununla konuşuyor musun öyle sosyal medyadan falan?
Efendim?
Ne efendimi konuşuyor musunuz işte?
Yorum atıyordu, fotoğraflarımı beğeniyordu. Du yani yazın yapıyordu.
Yazın yapıyordu yani ha? Yazın yapıyordu yani. Vay be Aybike. Vay be.
Sen kafayı falan mı yedin? Herkese açık paylaştığım şeylere herkesin görebileceği yorumlar atıyordu. Bunda gizli saklı ne var ki? Niye bu kadar şaşırıyorsun?
Bilmiyordum çünkü Aybike. Sevgilimle o psikopatın sosyalleştiğini bilmiyordum.
O zaman gözlerini açsaydın da daha dikkatli baksaydın paylaştıklarıma, ne diyeyim?
Ha şimdi ben mi suçlu oldum ha? Şu, şu an ben suçlu oldum ha Aybike. Bravo sana ya. Gerçekten bravo sana. Bravo sana Aybike. Bravo.
Triplere bak ya.
Sanki gizli saklı bir şey yaptık. Her şey kabak gibi ortada yani. Gayet de normal mesajlar ayrıca.
Aybike. Şey diyecektim ben. Ben bir Afra'yı göremedim de ne yapsak, böyle arasak mı?
Oğulcan çok gerginim şu an.
Gerginliğe iyi gelir gibi hissediyorum ben böyle yüzünü görmek.
Asiye Hanım, bir bakar mısınız?
Ne oldu Fatoş abla?
Yani size bir şey göstermem lazım da. Yukarıda. Sadece iki dakika.
Tamam tamam. Geliyorum.
Tamam.
Alo Aybike.
Afra nasılsın?
Afra ne haber? Oğulcan ben. Aybike'nin yakışıklı abisi.
Selam Oğulcan. Nasıl unuturum seni, aşk olsun. Danke ya. Sizden ne haber?
Bitişin. Duydun mu? Beni unutamadığını söylüyor.
Ee, şey biz şimdi Ömer'in partisindeyiz de sana etrafı gösterelim dedik. Belki canın gelmek ister.
Burası çok güzel.
Ya gerçekten öyleymiş ama çok zor. Annemin nikahı var bugün.
Hadi ya. İmkansız gelmen o zaman.
Aynen kanka. Başka partiye artık.
Aldık sözünü ama.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.